Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte kuzenim Beytullah'la birlikte arkadaşlar. Burada kuzenim Beytullah'la birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Ferited'in eski oynadığı şehir Dead Pies'in şehrinde oynuyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar. Nerede şehrimiz? Burada. Bakın arkadaşlar, buraları tanıyan oldlar sessizce beğendi. Yeniler normal bir şehir diyor şu an. Bakın hele hele şuraya bakın. Kasma sen, tamam. Hele hele şu üç dükkana ve şu eve oldlar sessizce beğendi. Yeniler sadece normal bir şehir diyor arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ha? Anne.
Şimdi şu kapı buradaydı değil mi? Aynen. Şimdi açıyorum. Bu sandıklarda tabii bir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Bakın burada bakın. Hatırlıyor musun Beytullah? Bak buraları sen izliyordun hep bu bölümleri bak.
Evet.
Bak.
Ama daha güzeliydi. O yeni seyriydi, bu eski değil mi?
Hı?
Ha bak bu Ferit, bu örümcek kız bu.
Evet.
Hiç aklımdan gitmemiş.
Bak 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 bak.
Allah
Görüyor musun? Burada banyo vardı. Neredeyse tüm videolarını izledim ben Ferit'in bu şehirdeki arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi biz bir tane ev alalım kendimize hemen.
bütün
Mod paketi indireceğiz tabii arkadaşlar. Şimdi indireceğiz zaten.
senin değil mi şeyi?
Şehir benim.
E tamam, neden ev buluyorsun kendine Ferit? Tarık'ın evini al, daha güzel, üç kat.
Şey yapacağım ben. Mod yükleyeceğim. Araba, silah. Odur budur. Ya silah yok da ev eşyaları bir de araba.
Kaç tane ama? Bütün yolu kapamışsın.
Gel. Abi.
Benim seyrim güzel miydi? Baktın değil mi seyrime?
Ha ben buraya yüklememişim ama neyse. Sonra yüklerim arkadaşlar ben mod.
Yüklersin sonra tarsın.
Artık sonraya kaldı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu şehirde daha çok videonun gelmesi için arkadaşlar. Ya bir şey olmaz ya. Uyuyor zaten. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deva, bu şehirde devamının gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Açılsın. Ev seçeceğim kendime.
Ben seçeyim mi?
Tamam hadi sen seç. Bu videonun sponsoru sensin. Bak. Bak görüyor musun?
Oğlum selam buluyor nedir o?
E bekle ya. Şu yaratıkları bir kapatayım arkadaşlar ya.
Kapattın mı?
Tamam kapat kapat kapat. Kapıyı kapat. Arkadaşlar şu varsayılan olsun. Zorluk çok kolay olsun. Arkadaşlar yaratıklar yok olsun ya. Yaratıkları hiç sevmiyorum. Şu, hele hele şu slime'lar bakın. Ahmet abi hatırladın mı Ahmet abi?
Bu bıyıklı olan.
Bakın.
Hapishane.
Düştüm mapus dallarına.
Evet veren.
Çok oldu.
To tuvalete bak.
Gülme boş. Hop. Buradan buraya. Buradan da arkadaşlar bakın buralar özel şeyler, kavuşlar galiba.
Ben burayı hiç görmedim.
Bilmiyorum. Lan kapalı kaldım ha, tamam.
Yok özel.
Buralar banyo, tuvalet gibi bir yer arkadaşlar galiba. Hiç bilmiyorum valla.
Arkadaşlar Berat hep burada kalmayacak bu arada.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Umutlar'da bu son günüm galiba. Bugün ya da yarın, yani salı günü falan gideceğiz biz galiba arkadaşlar eve. O yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayın.
E sen burada kal.
Şimdi bakın. Bu evlerin içleri boş. Bu evlerden de alabilirim ama yani. Şurada Ferited'in evi dururken ben niye o evi alayım ya? Değil mi?
Tarık'ınkine baksana bir Tarık.
Bakın arkadaşlar buraların bizde çok anısı var. Bakın buraların bizde çok anısı var. Bak. Şşş, küfür etmeyin. Bakın buralardan alışveriş yapacağım arkadaşlar.
Ayakkabı kurumuş. Ben koyuyorum.
E tamam, koy kapının önüne.
Neden getirdim buraya? Tarık'ın evine bak.
Aa, bura nereye?
Ferited ölmüştü ya bir kere. Hani bir kere ölmüştü ya Ferited.
Mezarlık.
Sakadan. Tarık onun elmaslarını çalmıştı.
Bakın dev zombinin minin mezarı burada bakın.
Tam çıkakla çarpalım arttırırız.
Mezar var arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Korkunç öğretmen Scary Teacher üçte. Ha, korkunç öğretmeni öldürmüşler arkadaşlar.
Bir aç. Bir aç. Açsana bir. Orada mı?
Açmayalım, oyunu bozmayalım kanka. Oyun tadında kalsın.
Açma.
Ben arkadaşlar tek başıma da bu böyle şehirlerde video gelecek. Arda gelecek. Bakın benim üst komşum Arda'yı bilenleriniz vardır.
Ben biliyorum çok korkunç.
O gelecek arkadaşlar. Ben o zaman hızlıca evime gireyim.
Girsene Tarık'ın evine.
Zaten evin
Aa, Tarık'ın gerçek evi burada.
evin eşyaları hazır zaten.
Tarık.
Hayatta kalmaya geçmeden önce arkadaşlar bir tane şalkır alayım.
Mavi al.
Tamam abi, aldım senin için. Bak, bir tane şalkır arkadaşlar.
Çünkü dansını yapacağız gel.
İçine de full elmas dolduracağım. Alışveriş yapabilmem için. Bir de sadece arkadaşlar, sadece bir tane şalkır değil.
Tamam bari. İki.
üç dört tane alacağım. Bu şehirde her şey çok pahalı olacak, anladın mı?
Abartma. Oğlum seyir senin bedava alabiliyorsun ama.
Yok öyle yapmayacağım işte. Kurallar olacak. Bu şehrin de bir kuralları olacak tabi.
Yani e,
Her şehrin bir kuralları vardır oğlum.
o envanterinin hepsini doldursana.
Dolduruyorum işte. Ne yapayım ben? Ne yapıyorum ben şu an? Görmüyor musun? Şuraları kapatalım. Tamam.
Arkadaşlar bir de biz bugün hastayız, hastaneden yeni geldik.
Evet.
Arka arkaya hasta oluyor.
O yüzden arkadaşlar videolar gecikti, gecikti birazcık. Videomuz gecikti biraz.
Bir gün de yengemiz şey yaptı.
Evet.
Bir, bir gün yengemiz hastaydı, o da hastanede.
Şu an zaten hastanede onlar.
Yani
Tam yetti galiba. Yok, bir tane daha alacağım. Şşş, sessiz olun.
Bir elmas daha, tamam.
Bir tane doldurdum.
Elmas. Bak ben duyuyorum ha.
Ne olmuş? İzleyebiliriz, sana ne?
Yo, benim kanalım.
Televizyon onların.
Kanal benim.
Televizyon bizim.
Kapıyı kapat, kapıyı, kapıyı.
İzlesinler ya. Arkadaşlar kanal ber.
Kapıyı kapat. Arkadaşlar bakın böyle beş tane şalkır yapacağım. üç. Bak! Kimde kumanda? Kapat!
Şeyde. Arkadaşlar kanal için kavga ediyorlar.
üç. dört ve beşinci şalkırımız geldi.
Hepsi dolu değil ki. İçi dolu değil onların.
Tamam. beş tane şalkırımız var arkadaşlar.
Onların içi dolu değil ki ama. Dolu mu lan?
Dolu ya, görmüyor musun?
Öbürünü bakayım. O birincisiydi kesin.
Şöyle atalım. Kıralım. Tamam. beş tane şalkır arkadaşlar.
Ama yürü şimdi bir or oraya koyma, oraya koyma.
Hayır, buraya koyacağım. Buradan sonra alacağım. Şimdi hemen hayatta kalmaya geçelim arkadaşlar.
İnsanlar mı gelecek?
Arkadaşlar şimdi. Şşş. Bağırmayın bak, bebek uyuyor, bağırmayın.
Götürek oraya kanka.
Aa arkadaşlar biz şey almayı unuttuk. Kazma almayı unuttuk. Kazma kazma. Kazma almayı unuttuk. Yaratıcı. Kazma alalım bir tane ya. Netherite alalım arkadaşlar. Biraz kaliteli.
Kaliteli.
Kaliteli eşya.
Kaliteli ya. Ar
Kaliteli eşya olsun. Tamam. Şimdi gidip alışverişimizi yapalım hemen.
Kanka Tarık'ın evine gidelim. Bakalım Tarık ne yapıyor.
Tamam. Gideriz gideriz sonra.
Ee, hani bu adam
Bu iki dükkan boş. Yok, bu dükkan doluymuş.
bura ne için?
Bu ne oğlum ya?
Camcı bu cam.
Camcıdır aynen.
Çünkü cam.
Şuraya arkadaşlar ben bir tane sandık bulmam lazım hemen.
Sandık satılmıyor mu burada?
Sandık satılmıyor, o yüzden elmasları nereye koyacağım onu bilmiyorum.
Hmm. Burada yok mu?
Şurada da yok yani sandık. Neyse Tarık'ın evinden çalalım arkadaşlar.
Tarık'ın evinde vardır. Anne az önce Hüseyin onun üstüne yatıyordu.
Biraz arkadaşlar paralarımı bankaya yatıracağım.
Hüseyin.
Birazcık güvende olsun paralarımız.
Hani sandık yok lan bankada.
Lan.
Geç. Hani sandık var?
Lan sandık yok. Neyse biz şuralara iyice bir sandık. Şu sandığı alalım, bu sandığa koyarız.
Tarık Tarık'ın evine git, orada dolu silah çünkü.
Hatta bu sandığı alalım arkadaşlar.
Evimize götürelim.
Evimize değil, bizim evde sandığımız var.
Tarık'a götür.
Markete markete. Markete götüreceğiz.
Ne markette yer yok kanka.
Nasıl yok ya?
Yok.
Havaya koyarız.
Hava
Sesi kız.
Buraya paralarımızı koyarız. Şimdi ne alacağım?
Kaç T L bunlar?
Arkadaşlar pahalı fiyatları belirli. Bir tane elli lira iki, iki stek elmas olsun. Bak. Bir tane kılıç. Tamam mı? beş zümrüt.
Zümrütün yok.
Aa, elmas pardon elmas. beş elmas kılıca gidecek arkadaşlar bakın. Şuradan
Ya bir yerde oturacağım yapacağım.
beş elmas kılıç parası. beş elmas kılıç. Ee, büyülü altın elma bir stek olsun. Bir stek.
Abartma oğlum.
E ne yapayım oğlum?
Oğlum bir taneden var.
Büyülü altın elma oğlum o. Büyülü altın elma baba. Büyülü büyülü. Büyülü.
Oğlum ne yapayım, o kadar para etmez.
altmış dört. Bir sürü paramız var oğlum. Cimri olmayacağım ben. Bir sürü param var.
Para
Kalkan alayım bir tane.
kalkan ikiye altmış dört elmas.
otuz iki zümrüt. otuz iki zümrüt.
Zümrüt
Aa elmas pardon elmas.
elli altı ver. Bahşiş olsun bu da.
otuz iki elmas.
iki.
otuz üç olsun ya.
Bahşiş olsun bir tane de.
Tamam bir tane başlı olsun. Arkadaşlar siz diyebilirsiniz niye kılıcını aldın, zaten elmasın var, o elmaslarla yapabilirsin. Ben elmaslarla sadece set yapmayı düşünüyorum.
Set satamıyorum. Şey alalım şey.
Örs örs alalım bir tane örs.
Neden? Ne var?
Örs lazımdır.
Ne gel?
Örs lazım arkadaşlar.
iki altmış dörttür bu.
Bir stek, bir stek de örse verdim. Elitra ölümsüzlük totemi. İkisini bir anda aldığımızda beş stek vereceğiz. Hatta altı stek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi stek olsun. yedi. yedi stek. Batalım, bir şey olmaz.
Ölümsüz moda geçemiyorsun ha, haberin var mı?
Biliyorum. Kendim para kazanacağım.
Nasıl kazanacağım?
Çalışacağım. Bir tane mızrak alalım bir stek. Bir stekte bir tane mızrağı verelim arkadaşlar, bir stek.
Kanka bitirdin, elmasları bitirdik.
Tamam tamam. Bir şey olmaz, sıkıntı yok. Tamam bu kadar yeter şimdi bize eşya.
Benim istediğimi almadın.
Beytullah korktu. <laughs> Elmaslar bitti diye. Şşş, öyle konuşma.
Tamam tamam. Özür dilerim.
Karaktere bakın arkadaşlar. Süper. Zaten kar- şey arkadaşlar çok kolayda olduğu için mod yaratık doğmuyor. Hemen gidelim yatakta yatalım.
Kanka sonra Tarık'ın evine gidelim.
Bir dakika ya, burada bir tane gizli geçit vardı Feritedin değil mi?
Hı hı.
O gizli geçidi ben bir bulmaya çalışacağım. Bakalım.
Oğlum biz Beratlar şey, şey koymuş.
Şş, sessiz. Şuradan sandıklar alırız biz birazdan arkadaşlar.
Sandık var mı lan burada?
Bir dakika, şurada bir tane Vardı arkadaşlar. Gizli geçit.
Şimdi kanalına giriyorlar.
Yok. Yok. Gizli geçit yok lan burada.
Umut'un kanalına giriyorlar.
Harbiden yok lan burada gizli geçit. Neyse.
Oğlum kız kız Umut'un.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Benim kanala girmesinler diye.
Neden?
Umut'un kanalına girmeyin.
Niye?
Böyle bakıyor. Hiç kimsenin kanalına geçmeyelim.
Yok.
Umut dedi. Benimle senin kanalına girmesinler. Daha kimin kanalına girerse girsinler.
Beytullah'ın kanalı.
Benim yok ki.
Beytullah'ın kanalı yok oğlum.
Var oğlum nasıl yok?
Açarız inşallah.
Tunahan'ı.
Var.
Tam Tuna'nkini aç.
Tuna'nın da dedi atmış.
Ay burada büyülü altın elmalar vardı ya.
Ee, neden git?
Kafamı ben. Bir stek verdik galiba biz.
Neden git? İki.
Neyse bir şey olmaz.
Tarık'ın evine gidelim. Kalbimde kaldı.
Bekle bekle ben. Şimdi sandık satın almam lazım. Bir yerlere koymak için.
Sandık satın.
Girebilirler.
Sandık kartı.
Sandığımız yok.
Umut'un kanalına girebilirler.
Sandık var.
Abisi.
E izin vermiyor.
Ne?
Bizim bırakıyor.
Şimdi bir dakika ben.
Girsene Tarık'ın evine. O merak ettim, merakıma şey olamıyorum.
Dur dur birazcık alalım da bankaya koyalım. Banka banka.
Ya on bankada biri yok, çal çaldırırlar.
Yok lan.
Tuna'na bak.
Evet Tuna'nın kanalı. Şimdi arkadaşlar.
Aa, orada.
Üç tane sandık kıracağım ben buradan. Hatta bir dakika. Crafting table var mı şurada crafting? Burada bir sandık daha var. Bunu da koy.
Kanka beni dinliyorsan.
Odun da yok. Yuh.
Kanka bir şey değil mi? Kırma.
Seni döverim ha.
Kırma.
Niye niye?
Tarık'ın evine git al.
Tarık'ın evinde var mı oğlum sanki?
Var.
Varsa alırız kendi evimize koyarız.
E tamam git al.
Kıralım şunları.
Git Tarık'ın evine bakalım.
Tamam.
Yara.
Şimdi.
Kalbimde kalmasın.
Ha ne demiş tebe?
Arkadaşlar şimdi.
O T'ye tıklasana.
Hepsini mi söylemiyorum?
Gitsene.
Şuraya bir koyalım. Banka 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 bankaya paralarımı yatırmam lazım.
Tamam ilk Tarık'ın evine git. Ha yolumuzun üstündeyken.
İçlerine paralarımı koymayacağım ama şalkırlarımı koyacağım.
Hayır. Hesabı değil bu.
Şalkır. Çünkü o paraları tek tek çıkart koy moy.
Tuna'nın resmi var.
Hiç uğraşamam öyle.
Yerin altına koyup şöyle yapıyorlar yani.
İbo'nun kanalına gir.
Bir,
İbrahim bir kanalı yok.
Öyle koy işte ya.
iki, üç. Dur üçüne de Berat'ın sandığı yazacağım. Yanlışlıkla buraya koydum ya.
Tuna bir oda. Bak boşaldı öbür oda.
Bekle. Berat'ın sandığı. Hadi gidelim. Öbür odaya.
Gel.
Berat'ın sandığı.
İlk önce bir makasa.
Berat'ın sandığı.
Makas. Anne.
Uyudu. Uyudu, uyudu.
Şuraya da bir tane Berat'ın sandığı yazalım.
Uyudu, uyudu.
Gel be, gel be.
Berat'ın Berat'ın sandığı.
Kimin bura? Ha? Tamam hadi, hadi otur otur.
Berat'ın sandığı üçü de ben şu sandığıma koyacağım arkadaşlar şalkırları.
Ortaya geç. Berat.
Tabii bir tane şalkır benim üstümde kalacak arkadaşlar.
Berat ortaya geç. Sen burada korkmuyor musun lan tek?
Gel ortaya. İyi, biz
Aslında telefon var. Tabii korkmazsın.
Ben burada yatmıyorum ki.
Hmm.
Kim yatıyor?
Dedi.
Dede yatıyor dede.
Dede nasıl?
Hatta arkadaşlar şey yapalım. Şuradan gidelim.
Tarık'ın evine hadi hadi hadi.
Tamam hadi gidelim senin için.
Geleceğiz ya.
Tamam. Tarık'ın evinde bir şey yok oğlum yok. Bu değil mi?
Evet.
Ha, iki tane var onun.
Tamam.
Hem onu maviye gidelim, hem sarıya gidelim. Nasıl yok? Dolu lan.
Aa, Tarık'ın evi çok güzel. Sandık var.
Oy Tarık'ın eşyalara bak. Sandıkları da var.
Ben ne dedim oğlum?
Süper alırız.
Dedim dolu pusula pusula.
O pusu, pusulayla saati de alırım belki.
Gördün mü ben dedim.
Ama arkadaşlar tabii bizde çalmak yok.
Bak.
Para mara çalmak yok arkadaşlar. Bizde biz adam gibi paralarımızı bırak paraları bırakırız, gideriz.
Üst katına bak. Üst katı mülk. Üst katı mülk.
Üst kat.
He.
Aa burada yemekleri de var.
<laughs>
Çok güzel lan. Aa şey de var.
Dolap.
Üst kat.
Oğlum mülk lan adamın evi.
Yine yatak.
Televizyon da var. Bu televizyon değil.
Nasıl olmaz?
Oo gizli sandık. Ama içinde bir şey yok işte.
Oğlum sen bilmiyorsun.
Aa bir sürü sandık var.
Tarihin gizli geçidi var ha. Biliyorum nerede.
Bekle bekle şimdi değil.
Tarık var ya Tarık. Altında neler neler var. Sen bilmiyorsun. Ben biliyorum Tarık'ın evi.
Şimdi arkadaşlar.
Nerede?
Burada da bir şey yok.
Balkonla tuvalet var.
Vay! Burada ne var?
Tuvalet.
Burada tuvalet değil mi? Aynen. Burası tuvalet. Burada gizli sandık mandık yok değil mi?
Bu ne?
Yani yokmuş.
Otuz'a bassana, otuz neydi?
Ya bir şey değil. Sifon gibi bir şey. Anladın?
Balkona çıksaydın. Öbürüne git öbürün.
Hani gizli geçidi nerede Tarık?
Bekle lan.
He?
Gizli geçidi nerede?
Ya bekle bekle şimdi.
Demi...
Balkona bir çıkalım bakalım.
Balkonu büyüktür.
Vay güzel.
Oğlum öbür evine git şimdi. Öbür evi de büyüktür.
Mavi olan.
He, o mavi var ya.
Mavi olan Tarık'ın değildi sanki arkadaşlar.
Tarık'ın o da Tarık'ın.
Onu ben bilmiyorum valla.
Hani şey başkan şey oldu ya. Başkan kovdu Tarık'ı. Tarık da orada yaptı. Dedi kendine. Bak Keko'nun evi. Biliyor musun bunu?
Ha biliyorum.
Girsene. Doludur hiç ha.
Bu ev.
He.
Evet dolu oğlum, görmüyor musun? Şu örümcek ağlarına hiç takılmak istemiyorum.
Ay.
Baksana her yer dolu. Fıçı fıçı. Fıçıları çalalım ya. El koyalım.
Parasını vereceksin ha.
Yok.
Aslında Keko çalalım. Daha çok vardır onda değil mi?
Arkadaşlar fıçı fıçı. Fıçı işimize yarar.
On kazman varken neden uğraşıyorsun elle?
Niye kazmayla kazayım oğlum? Neyse geri kalanını sonraki ilerleyen bölümlerde alırız. Benim daha bir tane crafting table'ım bile yok. Şuradan Keko'nun evinden bir tane odun çalayım.
Adamın evini adamın evini yağmaladın. Onu neden çalıyor?
Olabilir oğlum. Olamaz mı?
Bir de geliyormuş Keko şimdi.
Yeah. Aa şarjım beş. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Demeden önce bir tane çubuk balta yapacağım. Balta balta. Balta bir de set. Ama önce şuradan elmaslarımızı çıkartalım.
Sen o onların onu mu onu mu
Bir tane pantolon. Bir ayakkabı. Şuraya biraz. Şuraya biraz. Şuraya biraz. Buraya biraz. Bir tane chestplate. Bir tane de kafalık. Bitti. Full elmas seti şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi.
kız
Bir de şöyle yapacağım. Şuraya çubuk, buraya çubuk. Bir tane de balta. Süper olmadı mı?
e
Yani. Şimdi arkadaşlar.
mavi eve gitsene son olarak.
Şalkırımızı alalım.
Kalsın burada Sarkır.
Niye kalsın oğlum?
Keko gelsin çalsın.
Aha, çalar çalar.
Şaka maka gel yürü Tarık'ın evine gidelim. O öbürü. Belki orada.
Neyse sonra gideriz. Diğer bölüm arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer bölüm ben büyük ihtimalle tek olacağım. Aha bedava odun. Arkadaşlar biz burası şeyin evi değil mi? Oduncunun eviydi burası.
Galiba.
Evet bir tane oduncu vardı. Hatta çok hızlı konuşuyordu arkadaşlar. İşte Ferited mesela hapishaneye geliyordu. Öyle hızlı konuşuyordu ki jet gibi.
Evet.
Neyse çalalım onun odunlarını.
Ha.
Ona, onda odun olmasa da olur arkadaşlar. Bu ev zaten bomboş.
Gizli geçit mi lan o?
Yok lan gizli geçit değil. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Son olarak Tarık'ın evine gidelim.
Diğer videoda, diğer videoda artık neden söyleyeyim mi? Artık şarjım beş. Şarjım bitecek arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Diğer bölümde Tarık'ın öbür evine gideceğiz. Nerede lan o mavi ev?
O böyle gidiyordu.
Böyle bu tarafta mı?
Hı hı.
Hani?
Ay. Yürü yürü.
Bura
Oradan
Ha şurada.
mezarlığa gidiyorum.
ha, bak bak.
Evet arkadaşlar diğer videomuzda şurada gördüğünüz eve gideceğiz.
Tamam yürü hatta on beştir şarjında.
Bu, bugünkü videomuz bu kadar. on beş değil beş.
Hani bak.
Bugünkü videom ah sen inanma. dört.
Dört tane.
Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şurada ne oluyor ya? Ha, rukumu var. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay.